Kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. İnşallah iyisinizdir. Bugün Adapazarı'ndayız, Yeni Cami civarında. Aslında video çekimini yaptığımız yer evin bodrumu, eski bodrumu. Fakat şöyle göstereyim. Diğer tarafı şu anda yatak odası olduğu için sıfırdan gösteriyorum. Arası kırılmak suretiyle şurada da ledleri görüyorsunuz. Çocuk odası olacak orası inşallah. Yeni bir mutfak yaptık. Bu tarafta da şöyle göstereyim yine. Zaten bakın direkt buradan bodrum tarafı olduğu belli oluyor. Bizim en çok satan kreasyonumuz olan modern serisi bizden talep edildi. Fakat ufak tefek değişiklikler rica ettiler. Bunlardan en başta geleni dikkatinizi çekmiştir. Bakın kapaklar tek tek ve yukarı açılan sistemde. Bunlar opsiyon olarak tercih edildi. Biliyorsunuz bunlar Solo Mac dediğimiz seri. Biz opsiyonlar için ücret almayız. Bunları direkt toptancısından temin ettik. Kendilerine faturasını getirdik ve ödemeyi teslimat olarak alıyoruz. Bu opsiyonun haricinde bakın şurada bir tepsilik ilaveten istendi ki aslında bu tepsilik de istendi ama şurupluk gibi oldu şimdilik. İcatlar ihtiyaçlardan doğar demiştim size çok daha öncelerde. Burada dikkatinizi çeken bir şey olmalı. Lamar tezgah, Lamar'ın Rom serisi alnıyla bütün olduğu zaman farklı bir fiyat çıkıyor biliyorsunuz. Bu noktada da yine daha önce müjdesini verdiğimiz gibi Lamar'ın Romlarını 60'a 120'lerle adeta bir bütün teşkil edecek şekilde bütünleştirdik ve bu da bize yeni bir vizyon kattı. Diğer taraftan şöyle gösterecek olursak bakın baharatlık opsiyonumuz var. Yine çekmecelerimizi biliyorsunuz. Altlardan bir aksesuar barındırmaz şekilde üstte de gizli kaşıklığımız var. Yani 3 tanesini bunu standart olarak verebiliyoruz. Kaşıklık zaten bizim hediyemizdir biliyorsunuz. Size söylemek istediğim bir diğer detay da ürünün fiyat farkı verilerek tavana kadar uzanması istendi ki bu şekilde yani öne doğru çıkma olmayan uzatmalarda maddi olarak biraz daha uygun oluyor tüketici açısından. Çünkü diğerlerinde metreküp gibi telakki edin bunu, öyle düşünün. Artı bir fiyat çıkması noktasında yani buna kıyasla iki kat daha fazla opsiyon ücreti ödenmiş oluyor. Bilginiz olsun. Çok şık, güzel bir kullanışlı bir mutfak yaptık. Bununla ilgili başka söylemek istediğim bir şey belki evye dikkatinizi çekmiştir ama bu granit evyeler zaten Lamar'da zorunlu. Yani bizim çalıştığımız firma Sakarya Mermer bunu zorunlu tutuyor. Uzun vadede sıkıntı yaşamamak için üstten geçme dediğimiz evyeleri ve şu kalınlaştırma detayı zorunlu. Şimdilik bu kadar diyelim. Mutfağımızın sahibesi de yanımızda. Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Bizden memnun muydunuz? Süreç nasıl gelişti?
Süreç biraz zor gelişti çünkü bizim alanımız kömürlüktü ve çok açılıydı.
Evet efendim.
Ama hani seçtiğimiz ürün ve sizin Sakin bir şekilde hani ne söylesek daha böyle ılımlı tarzınız bizim hoşumuza gitti ve memnun kaldık.
Allah razı olsun.
Hani efendi efendi işimiz ilerledi.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
O bizle alakalı değil, o doğrudan sizinle alakalı bir durum. Çünkü evet.
Yani çünkü alanımız çok yamuktu. Hani ne desek, nasıl istesek o şekilde elinizden geleni yaptınız.
Tabii tabii. Şimdi teveccühünüzle, evet, teveccühünüzle 6000'e yakın mutfak yapmış olduk. Tabii bizim fikirlerimize önem vermeseydiniz o ılımlı ılımlı ilerlemezdi süreç.
Evet.
Teşekkür ederdik size ama siz de bizim fikirlerimizi son derece önemsediğiniz için çok güzel optimum bir kullanım alanı çıktı. Tekrarlamakta fayda var. Buna iktisatta marjinal fayda diyorlar. Bakın küçücük bir yere KOCAMAN bir mutfağa döndürmüş olduk. Böylece ev bir oda daha kazanmış oldu ki bugün 1+1'lerin, 0+1'lerin kiralarının ne kadar olduğunu düşünürsek bu zaten başlı başına bir yatırım enstrümanı olarak da telakki edilebilir. Bugünlük bu kadar diyelim inşallah efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Sağlık ve mutluluk dolu günlerde kullanın.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.